Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sence ne yaptım arkadaşlar? Şu öne bakın. Yanımda biri var. Bunu nasıl yaptım? Kapıyı açık bıraktım. Ondan sonra arabaya baktım ki yanımda duruyor. Yani adam bu yaparız. Şunda bir resim vardı. Ben görmedim de. Peki lan nereye gidiyoruz? Fat diyor fat. İttir lan. Oğlum öküzlük niye yapıyorsun? Bak ben seni parçalamadan durmam. Dur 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 dur, sen burada bir dur. Parçalarım seni. Seni ben parça... Oha oğlum. Bunlar ne hız? Polis de ortalıkta dolaşır anca. Mor o mor. Mor mor. Bak bak öndeki mor. Sinir kaptım lan. Mor deyip duruyorum, aklıma mor takıldı. Lan yavaş git lan yavaş. Oğlum hem de arabaya kız sürüyor önüne. Almayacağım onu. Almayacağım onu. Tamam. Almayacağım. Şu an arkadaşlar yemek yiyorum. 5 dakikalık arkadaşlar. Yani 5 dakikada değil. Arkadaşlar şu an videoyu durdurup geliyorum. Yani şunu park edeyim. Yemek yiyip geleceğim arkadaşlar. Yani şu önümde de buradasınız diye bineceğim. Evet arkadaşlar video durduruyorum. Arkadaşlar durdurdum ya. Bir şey olmadı. Yiyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an demin arabada adam vardı ya, şimdi yok. Dur lan.
Oo. Abi bak. Abi. Onu bırakır mı lan peşine acaba? Haydi bakayım, haydi haydi. Vurdur haydi. Agastı haydi. Dur lan. Abi. Aha vallahi da buldum. Vallahi da buldum. Şunun önüne bir araba kesek lütfen. Hayvan özürlü ruh hastası. Ama sinirletti beni yani. Köpek. Ben seni parçalamaz mıyım? Çıkmıyorsan çıkmasın kardeş. Öyle aynı dedi. Çıkmazsan patlatırım beynini. Bana birleşmeyeceksin demek istiyorum. Ama ben bırakır mıyım? Bırakma. Oğlum bak. Araba sürmeyi mi unuttun la? Oğlum bak, asabımı bozmaz. Nokta nokta nokta. Şu takside herhalde iki tane var. Vallahi iki, vallahi iki, vallahi da billahi iki. Ama mama meydi. İki kişi, iki kişi, iki, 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 iki. Asıl gaza yavrum, hem de birisi erkek. Abi lan önünü kes, önünü. La hayırsız. Bekle beni bakayım. Sana sıkmadım. Sana sıkmadım. Sana sıkmadım. Çık lan şuradan. Of. Var ya çok kötü girdi. O bir ruh hastası bunlar. O ne? Arkadaşlar bir arabada bir kız bulayım. Bineyim o arabaya.
Vallahi şunda iki kişi var. Hayır. Lan. Beylala beni. Bunda bir, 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 bir. Bir kişi bir, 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 bir. Bir, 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 şon. Bulamıyorum. Yanlışlıkla oldu abiciğim. <gasps> İki kişi. İki kişi. Onlar ben bırakır mıyım lan? Sizin kılınıza dokunmayacağım. Oğlum arabanın özürlüğe bak ne biçim gidiyor. Peşinde biri olduğunu anladı. <gasps> Özürlü gibi gitmesin, araba benim artık. Dur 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 dur. Kankama dur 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 şurada. Bunlar geri geri gitmeyi bilmiyor ki. Biliyormuş lan. Ne oluyor lan sana? Sen ne ayaksın lan? O çık. Şuna gömün bir tane. Arabadan inip vuracağım ona da onu istiyor. Vurdum, ne oldu ne bakayım. Tövbe tövbe tövbe. Geçit yok. Tamam geç. Arkada polis. Ya. Bari şuraya bir yere çekeyim de video bitsin lan. Deminki arabayı nasıl kaptırdıysam çaldılar onu. İtiler.
Allah. Bir arabada iki kişi olmak zorunda bence. Vallahi sinir. Oo, camdan güzel atladı lan o. Terbiyesiz camlarını siyah yaptı. Ruhsal hastalıklar mı var bunların? Aha, bittiniz. Bebeleri pistten alalım alalım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Delireceğim delireceğim. Ben senin peşini bırakır mıyım acaba? Gördüm. Gördüm ne olduğunu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA oynadık. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ne lan? Gelip gelip mallık yapıyorsun, çarpıyorsun. Şimdi ben seni patlatmaz mıyım oğlum yani? Vururum mu lan sana? Bak şuna bir kere vurayım da öyle videoyu bitireyim. Uf, ne biçim vurdum ama. Oo, bak bak güzel vurdun. Ama ben seni bırakır mıyım? Bırakır mıyım lan? Oha, kan çıktı. Al bunu. Ona değil. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA Vegas Gangster oynadık. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bir şey istemiyorum sizden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu kadar güzel videoyu sizlere paylaştık. Bir dahaki videomda görüşürüz.